Bak da ezmesin. Biraz dikkat et. Az önce biz bayağı şey yaptık babası.
Oo. Yaklaşmadan, yaklaşmadan.
Oynadık ama.
<laughs> Oturma sakın. <laughs>
Kardeşin üstüne düşme ama, tamam mı? Çok dikkat et. <laughs>
Yavaş, yavaş.
Aşk şu batıl inancına, ya batıl inancın var mı? Üstten geçersen bir kere daha geç, boyu kısa kalır. <laughs> Küçükken annemler çok yapardı. Şimdi GÖKTÜRK üstünden geçti ya.
Sence kaç kere üstünden geçmişlerdir?
<laughs> Yanlış yere de çekilmesin. <laughs> Boyun uzun canım maşallah. İnşallah sana çekerler boy konusunda.
Gel lan.
Gerçi anneleri de çok kısa değil yani. Bilemiyorum. <laughs> Ay bismillah yavaş.
Al.
Canı yanmasın, topa basabilirsin. Sıkıntı yok aşkım.
Sen dokunma oğlum, dokunma, dokunma, dokunma.
Yalnız ben bir hafta bu tatlıyı nasıl atacağım acaba?
Çorba, bir gün çorba, bir gün ek gıda.
<laughs> Bir yandan diyetteyim. 28 kilo verdim diyetle 3 ayda. Aktif devam ediyorum ama doğum günü kutlaması sebebiyle virgül koyacağım. Canı yanmadı değil mi? Ha? Ay çok çirkin duruyorsun, öyle yapma. <laughs> Doğum günü sebebiyle biraz ucunu aslında çok da kaçırmadım ya. 2 tane donut yedim, bir dilim pasta. Ama işte yani özel günde de yemeyeceksen kardeşim. Neyse devam ederiz kaldığımız yerden. Ay YouTube çok iyi oldu bana ya. Valla dertleşiyorum öyle YouTube'la. İzleyen var ya da yok bilmiyorum ama ben seviyorum ya YouTube'la konuşmayı. Aşkım bak canı yanmasın. Birazcık sanki huzursuzlandı gibi hissettim. Oturarak zıplasana. Bak oturduğun yerden zıpla böyle. Hadi kardeşin de oturduğun yerden zıpla. Ha topları mı atacaksın? Tamam ama ben bir saniye. Topları attı ki daha rahat zıplayayım diye. Biraz kardeşine zarar verecek gibi hissetti. Heh, ama kardeşinin üstüne düşmeden, tamam mı aşkım? Ellerini ayaklarını ezme bak.
Eski Sümeyye olsa şu an bunu hayatta yaptırmazdı. <laughs> Ama artık çok takmıyorum ya. Düşe kalka büyüyorlar sonuçta. Tamam ama artık o ama kardeşin artık zevk almıyor. Ağlamaya başladı. Burada bırakıyorum. Hadi zıpla bakalım. Kardeşim bu kadar dayanabildi. Artık bir yerden sonra huzursuzlandı. Ay. Vay, ne kadar da yükseğe zıplıyorsun. Harikasın bebeğim. Harikasın. Salıncağa bindireyim mi seni bebeğim? Duvarlarımız hep boya. Çizgi. Hadi gel biz odaya gidelim artık. Evet. Mekana giriş yaptı Börü. Börü mekanına giriş yaptı. Börü mekana giriş yaptı. Gökbörü, bu sensin biliyor musun? Bu sensin biliyor musun anneciğim? Her Türk gibi. Değil mi? Türklükte kurt özel bir simgedir. Bunları büyüyünce öğreteceğim ben sana. Ay ben yerim seni ya gerçekten. Gerçekten. Böyle bir yaşında. Gel buradan da bakalım biraz manzaraya. Aa, flaş açık. Parlayacağız. Kapatalım. Buradan da bir farklı görünüyor. Rabbim evinde doğalgazı olmayan, yakıtı olmayan, hakikaten soğuktan battaniyeyle oturan. O kadar insan var ki yardım etsin yani Rabbim. Gerçekten çok zor kışın. Hele ki çocuklu evler inanılmaz zor. Kış bittiğinde savaştan çıkmış gibi oluyorsunuz doğalgaz faturalarından. Görüntüsü çok güzel. Ama işte soğuk. Ankara'nın ayazı. Baba işe mi gidecek anneciğim? Baba işe gidecek. Gelsene şöyle. Bir iki daha fotoğrafınızı çekeyim de video içerisinde.
Baba.
Börü. Baba gel diye bağır. Pek fena pek. Aa bak rüzgar gülünü gör. Börü bak. Üfle babası.
Üfle. Yapın.
Ay yerim ben senin o tipini yerim.
Hey, bak bak bak.
<laughs> Ben yerim seni ya. Yerim kuzum. Mavişim, mavişelim, mavişim. Şimdi ışığa getir de gözlerini görelim. Hep karanlıkta kalıyor yavrum. Börü. Börü. Maviş.
Ay.
Maviş. Şşt, şşt. Pişt, pişt. Bak bakayım buraya bir. Börü. Börü. Bak bakayım. Aşkım cama çok şey yapma, üfürüyor. Ya bu camların üfürmesi nasıl engellenebilir ya?
Bakayım nasıl bayağı.
Bu pimapenlerin şey ayarını yaptık da
O fitilleri kötü herhalde artık ya.
fitilleri bir değiştirelim. Bu böyle olmaz. Üşürüz, ben şu perdeyi bir örteyim. Çok güzel. Manzara süper.
Efendim? Ne oldu?
Bak bak dur akşama kadar.
Yoruldun mu?
<laughs>
Uyku? Kayboldu. Ay.
Aşk benim telefonumun ayarı bayağı kötülemiş ya.
Seninki içeride şey diyordu.
Hı?
Baba uyku.
Uykusu mu gelmiş?
Ama burada içeri geldi. Tramboline girdi, açıldı uykusu.
Ha diyordu, şu an demiyor.
Hı hı.
Tüh, keşke biraz daha istikrarlı olsaydı uyku konusunda, uyuturdum. Hadi gidelim Göktürk'ün yanına. Bakalım ne yapıyor Göktürk? Bak rüzgar gülü.
Çok tatlı ya. Bu rüzgar gülüyle alakalı da bir şey söylemek isterim ilgilenenlere. Çocuğu geç konuşan ya da geç konuşma eğiliminde olan aileler çocuklarında çiğneme yetilerinin, yani şöyle söyleyeyim, çiğneme yetisi çok gelişmeyen, üfleme yetisi çok gelişmeyen çocuklar da konuşma gecikmesi oluyormuş. Bu sebepten ötürü eğer ki çocuğunuzda konuşma gerilemesi varsa ya da gecikmesi, tembelliği varsa ya da siz bu şekilde düşünüyorsanız ya da yani illa bir doktor tavsiyesine gerek yok. Çocuğunuzu rüzgar gülü alın. Hem nefes egzersizi yapmış olur hem de üflemesi kuvvetlendikçe konuşmaya hakimiyeti daha da artar. Üflemenin ve pipet kullanımının, üflemenin ve çiğnemenin çocukların konuşmasında çok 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 önemi varmış. Ben bunu GÖKTÜRK biraz açıkçası geç konuştu. Çok da geç konuşmadı. Biraz evhamlı olduğum için belki bana geç konuştu gibi geldi ama doktora götürdüğümde gayet sağlıklı olduğunu, erkek çocukların geç konuşabileceğini söyledi. Hakikaten de öyleymiş. Şimdi açıldı ufak ufak, artık kendi her şeyi konuşmaya başladı. Ama ben yine de tedbir olsun diye rüzgar gülü almıştım ki üflemesi daha gelişkin olsun diye. Mesela 1,5 yaşında çok rahat pipetle bir şeyler içebiliyordu. Pipetle bir şey içebiliyorsa, üflemesi iyiyse ve çiğnemesi de kuvvetliyse çocuğunuzun muhtemelen bir sıkıntısı olmadan istediği yani zamanı geldiğinde istediği zaman konuşacaktır. Bizimki öyle oldu. Yani rüzgar gülü sadece bir oyuncaktan ibaret değil. Onu söylemek için böyle bir not geçtim. Tabii ki doktor vesaire değiliz ama bizler de hekimlerden görüş alıyoruz, pedagoglardan görüş alıyoruz çocuklarımızla alakalı. Sürekli araştırıyoruz. Rüzgar gülü edinmenizi tavsiye ederim. Çocuklarınızın hem nefes egzersizi olur hem de üfleme yetisi daha çok gelişir ve konuşmasına muhakkak yansır. Bunu söylemek istedim.
Baba.
Merhaba Nadir Bey. Ne yapıyorsunuz acaba burada? Aa, burada salıncakta sallanan bir adet çocuk varmıştır. Bakayım bir netleyelim. Netlemiyoruz.
Baba. Baba. Kim?
Çıkacak mısın artık? İyi, hadi çık. Ben de videoyu kapatıyorum. Hoşça kalın de.
Otata.
Bizi takip edin de.
Kardeşim.
Abone olun.
Baba.
Beğenin.
<laughs> Bize takipçi kaybettiriyorsun. Böyle <laughs> davranmamalısın. Ne var yani bir abone olun desen? Hayret bir şey. Takipçi kaybettiriyorsun bize. Hoşçakalın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Benim niye netlemiyor ya? Bir şey oldu yine. Otomatik netlemedeymiş. Aa, AF'de kalmış.
Hmm.
Otomatik netleme. Ben manuel alışkın olduğum için otomatik de yapamıyorum. Hoşçakalın. Abone olun de. <laughs> Abone olun. Ayağımı eziyordun. Göktürk söyler misin? Abone olun. Ama abone olun da emir kipi ya. Hiç sevmiyorum. Abone olur musunuz? <laughs> Allah seni ne yapmasın. Zaten 20 tane takipçimiz var. Kaybettireceksin bizi. Takipçi kaybettireceksin. Çirkef. Kapatayım mı?
Bat.
Kapat. <laughs> Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bize bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bize tahammül ettiğiniz için de ayrıca teşekkür ederiz. Kafanızı şişirdiysek de kusurumuza bakmayın. Hoşçakalın.